Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yaptığın çalışmalara bayıldım. Şöyle bir görmek istiyorum tek tek.
Tabii. <laughs> Çok sağ ol, teşekkürler.
Aa, çok güzel bir ahşap tasarım. Taş boyama yapıyor ve ahşap tasarımlar hazırlıyor. Ahşap da boyuyorsun aynı zamanda tabii.
Evet, hem ahşap hem taş.
Bu taşları kendin mi topluyorsun hayatım?
Doğal. Kendim topluyorum. Gittiğim işte yazın tatillerden, denizlerden topluyorum.
Ben de çok topluyorum ama ben boyamıyorum hayatım. Saksılarda çiçeğin altında böyle dekoratif amaçlı. Önceden denize gittiğimde herkes böyle güzel güzel taşları toplardı. Allah Allah, bu kadar taşı ne yapacaklar derdim. Sonra bir arkadaşım da ilgileniyor, hobi olarak da yapıyor gerçekten. Selamlar olsun buradan. Dedi ki ben de dedi topluyorum ama dedi onları senin gibi saksı için değil boyamalar yapıyorum dedi.
Hı hı.
Senin çalışmaların da çok özel ve çok güzel. O nasıl bir şey?
Çok teşekkürler.
Ay çok hoş. Aa, kukla gibi.
Evet, palyaço.
Değil mi? Çok güzel bir çalışma, bravo. Sen 6-7 yıldır
6-7 yıldır yapıyorum. Ben de o taşları toplayıp toplayanlardandım. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Bunları bir değerlendirelim. Hani ne yapalım? Boyadım. İşte kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Ortaya böyle şeyler çıktı. Önce kendim için yaptım. Sonra yakınlarım için. Sonra insanlar sevdi. Böyle arttı bayağı.
büyüttün işi ha?
<laughs> Evet.
Harikasın. Hobilerini işe çeviren hanımlardan birisi Buğra'cığım.
Evet.
Televizyon sektöründe 15 yıl editörlük yapmış.
Evet, hala da yapıyorum aslında.
Devam mı?
Evet, devam.
Harikasın, bravo sana.
<laughs> Devam.
Bir taraftan da dünyayı geziyor eşiyle. Eşin ne iş yapıyor?
Evet, eşim fotoğrafçı. Onunla da işte böyle gezi yapıyoruz ve ekonomik gezi notlarını paylaşıyoruz.
İşte tamam.
Hani ne kadar ekonomik, nerelere gidilebilir? Onları da yine işte Instagram'dan paylaşıyoruz insanlarla.
Ekonomik nerelere gidilebilir hemen sorayım.
Ya ilk aklıma gelen mesela Lviv var. Hem çok yakın hem çok ekonomik, çok ucuz bir yer.
Evet. Paramız orada kıymetli. Rahat rahat harcayabiliriz.
Paramız orada kıymetli. Hafta sonu gidilebilecek çok güzel yerlerden bir tanesi. Birçok yer var aslında.
Mesela dil yoksa, İngilizcesi yoksa ya da başka bir yabancı dil bilmiyorsa ama yurt dışına gitmekten de o anlamda çekincesi olanlar nerelere gidebilirler?
Dil yoksa genelde insanlar turları tercih ediyorlar ama biz biraz daha özgür kalmak için kendimiz gidiyoruz.
Evet.
Ya zaten önceden bir araştırma yaptığınız zaman çok rahat gidebiliyorsunuz. İşte kalacağınız yeri, gezeceğiniz yerleri, her şeyi çıkardıktan sonra artık internet de var. Çok rahat her yeri gezebiliyorsunuz. Tabii dil bilmeniz biraz da olsa şart gibi.
Yunanistan'da falan çok gerekmiyor değil mi?
Evet, aynen.
Ay bakar mısınız? Ay çok da ağır yalnız.
Evet, o biraz ağır bir çalışma.
Duvarınıza güveniyorsanız, çivinize güveniyorsanız, ustanız o çiviyi duvara iyi monte ettiyse. Aa çok güzel.
Evet, o doğa kafalı kadın diyorum ben ona.
<laughs>
İçerisinde de böyle taşlarının arasında da bayağı bir doğal malzemeler var. Ceviz kabukları, taşlar, ahşap falan.
Ay harika gerçekten, bravo.
Çok teşekkürler.
Bayağı detaylı.
Evet.
Tek tek. Bunları silikonla mı yapıştırdın hayatım?
Silikonlu değil, daha böyle sert bir yapıştırıcı var. Silikonla zamanla düşüyor. Özellikle mesela oradaki büyük taşı yapıştırırsak bir süre sonra o düşecektir muhtemelen. Daha böyle sağlam yapıştırıcılar var, onları kullanıyorum.
Evet. Benim bahçemde de var. Ahşabın üzerinde kediler, fareler falan çok hoş oluyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Benim de evimin her tarafı duvarları burası.
Seni zaten tahmin edebiliyorum.
Evet. O kapı stoperi genelde böyle çocuk odaları falan için kullanılıyor.
Bu nedir?
Benim de var böyle bütün evin odalarının <laughs> önünde kapısı <laughs> stoper.
Kapıya nasıl yapıştıracağız bunu?
Hayır, kapı kapanmasın diye önüne koyuyoruz.
Ha anladım an. Kapı süsü deyince ben direkt sanki.
<laughs> Yok yok değil.
Ay çok güzel. Yere koymak için.
Evet, onlar da aynen. Bunlar mesela düğünlerde şey oluyor. Nikah süsleri, farklı bir süs arayanlar için öyle yaptığım bir şeyler. O ahşap mesela. Bunlar taş, gelin damat, magnet şeklinde bunlar.
Evet. Aa çok hoş. Sen bir de böyle mandallarla, tüllerle de.
Bu da evet bu. Bu bildiğimiz ahşap mandal.
Aa.
Farklı bir hani böyle nikah hediyesi aramak isteyenler için yaptım.
Şöyle göstereyim. Gelinle damadı üzerine boyamış mandalın.
Evet, arkasında da mıknatısı var.
Ay gelinliği de çok, ay çok hoş.
<laughs> Duvağı da var.
Arkasında da böyle magneti var. Çok güzel.
Evet. Şunlar da bebek.
Hatıra.
Bebekler için, yeni doğan bebekler için. Burada bebek ayağı.
Ay çok hoş.
Bu da yine, evet.
Rüzgarın, toprağın. Çok güzel çalışmalar. Bunun için bu taşları boyamak adına ya da ahşabı boyamak adına ne tür boyalar kullanmak gerekiyor?
Akrilik boya kullanıyorum, su bazlı boyalar. Hem ahşapta hem de taşta çok güzel duruyor. İşte zamanla bir dökülme, solma gibi olmuyor. Yine ben onları biraz vernikliyorum, mat vernikle çok parlak olmasın diye. Ama su bazlı akrilik boyalar bu çalışmalar için çok uygun. Benim şu an buradaki gördüğünüz tüm çalışmalarda bu boyalar var.
Fırça ihtiyacımız var.
Tabii fırça var.
Nerede fırçalarım? Ha.
Fırçalarım burada. Bugün yapacağım çalışma boyamayacağım. Daha natürel bir çalışma yapacağım. Burada malzemeleri görüyorsunuz. İşte dallar her yerden bulabileceğimiz. Şunlar benim camımın önündeki çiçekler kurumuştu.
Evet.
Ben onları kopardım, sakladım. Dedim bunlar bir işe <laughs> yarar. Bunlar böyle defterlerin, kitapların arasına koyduğumuz kuru çiçekler. Taşlar var. Öyle ahşap birkaç tane parça. Bunlardan bir tasarım yapacağız. Bankın üzerinde oturan bir çekirdek aile. Anne, baba, çocuk.
Ha, şöyle bir çerçeve hazırlayacağız.
Ağacın altında. Aynen.
Uygulamalı. O zaman uygulamaya geçelim.
Evet.
Bu boş zemin nasıl olacak, son hali nasıl olacak onu görelim.
Tamam. Tamam. O zaman başlıyorum.
Başlayalım.
<laughs> Tamam.
Suyumuz var.
Evet, aynen.
Bunlar nedir ihtiyaçlarımız?
Onlar yapışkan, az önce bahsettiğimiz gibi. O da vernik. Boya kullanmayacağım için sadece taşları vernikleyeceğim yaptıktan sonra.
Vernik. Ki burada vernik dediği gibi.
Evet, aynen. Bunlar da mesela taşların kendi doğal hali, kalpli şekilde.
Doğal.
Yontma falan yok. Önce ağaç yapacağım çünkü bu aile ağacın altında oturacaklar. Hemen şöyle bir mesela kabaca bir tasarlayalım. Ortaya ne çıkacak görmek adına.
Sizin var mıdır böyle?
Yok.
<laughs> Merak ettim, hani çok işin içindesiniz ya acaba.
Niye sordun?
Hep siz soruyorsunuz ya, biraz da ben sorayım dedim.
Çok tatlısın. Sen sor. İstediğini sorabilirsin hayatım.
<laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağımızı bir görelim önce. Şimdi aile hemen şekilleniyor gördüğünüz gibi. Bank yapacağız böyle.
Aa.
Bunları bunun üzerine yapıştıracağız. Altına da böyle ayaklarını koyacağız. Sonra süsleyeceğiz.
Ay bravo.
Hemen tasarladık. Hemen başlayalım yapmaya.
İşte bu kadar kolay değil mi?
Evet, bu kadar kolay. Biraz düşünmek önemli.
Evet.
Ne tasarlayacağını düşünüp sonra hayata geçirmek zor değil yani. Herkes yapabileceği.
Senin çevrende yapan mı vardı?
Çevremde yapan yok ama ben hani gerçekten hep bu tarz şeylere ilgim vardır. Hani işte okuldayken de el işi böyle dersler olurdu ya, ben hep o dersleri çok severdim. Hep ben yapardım.
Ben de çok severim.
Herkesin ödevlerini yapardım hatta böyle. İlgi alanı öyle zamanla da daha da gelişti sanırım.
Şimdi taşlarımızı aldık.
Yerlerini, evet, yerlerini belirliyorum önce.
Böyle silikonla sonrasında bastırmak gerekiyor mu?
Şöyle. Şöyle bu yapışkanı ben sıkıyorum. Sonra bunun soğutucusu var. Onu sıktıktan sonra bu çok sağlam oluyor.
Evet.
Yani bunu istesem de artık buradan çıkaramam. Hemen
Ben bahçe duvarına asılı olan o ahşabımı yağmurlar başlayınca Ekim gibi unuttum orada.
gördü.
Bir ay sonra aklıma geldi. Aa duvarımda vardı diye. Mesela o noktada sakın yağmurda bırakmayın, düşebiliyorlar çünkü.
Evet. Bu yapışkanlar birazcık daha sanırım dayanıklı. Silikon düşüyor ama zamanla. Ben de ilk başladığımda mesela silikonla yapıyordum. Böyle pıt pıt hepsi düşmeye başladı.
Detaylar rüzgarda, yağmurda öyle uzun süreli bırakınca yapıştırma da ister istemez.
Şimdi buna mesela yapıştırdık. Bunun arasından soğutucusunu sıkıyorum. Çok hızlı bir şekilde yapışıyor. Bakın mesela.
Aa, ay bakınız.
Gördüğünüz gibi <laughs> düşermiş şimdi ben böyle tutarken ama yok, düşmez.
Çok güzel.
Evet. Yapıştı. Şimdi bunların kafalarını yapıştıralım.
Ya bu yapışkan daha iyi bak şimdi.
Evet. Bunlar böyle biraz kafa kafaya verecekler.
Çok güzel bir çekirdek aile.
Evet.
Senden sonra yapmaya başlayan oldu mu?
Oldu. Genelde ben Instagram hesabımdan paylaşıyorum bu yaptıklarımı. İşte yapıyorlar, yaptıklarını gönderiyorlar. Hani soru soruyorlar, benim çok hoşuma gidiyor. İşte ben de hani bildiğim kadarıyla onlarla paylaşıyorum. Şöyle yapın, şu boyayı kullanın diye. Yapanlar var. Ya terapi gibi bu. Hani ya bunu ayıracak vaktim yok diyor ya insanlar. Aslında öyle değil. Ayırmak lazım. Çünkü bununla <clears throat> hakikaten böyle kafanı boşaltıyorsun.
Kendinizle baş başa kaldığınız anlardan birisi, yapımı da kolay. Yeter ki hayal edin ve uygulamak için zaman ayırın.
Evet.
Sen orada o yapıştırma işlemlerini devam ederken Buğra'cığım ne yapmış?
Şimdi. Tamam.
Aa, baya baya.
Evet. Hızlandırılmış şekilde evet yapıştırdım.
Bunları da mı yapıştırdın?
Beğendiniz mi?
Dallar da mı yapıştı?
<laughs> Evet.
Ne çabuk. Ay çok güzel. Ay ellerine sağlık.
<laughs> Birazcık daha süsleyeceğiz.
Yeşilliklerle değil mi?
Evet.
Bir yeşil istiyor.
Şuralara mesela kapatabiliriz.
Evet evet. Bu yeşillikler zamanla bozulur mu?
Bozulmaz. Bunlar zaten kuru çiçekler. O yüzden herhangi bir şey olmaz.
İç mekan zaten değil mi?
Evet, aynen. Camı yok.
Bakımı nasıl olacak bu taşların mesela? Ya da buradaki senin bu magnetlerinin. Cila mı demiştin, vernik mi demiştin?
Vernik, yarı mat vernik kullanıyorum. Çok böyle çok parlayınca sevmiyorum. Hani böyle doğallığı gidiyor gibi.
Evet.
Ama bir vernik de istiyor. Renkleri biraz hani suyun içindeymiş gibi görünsün diye mesela şuradakiler gibi. O yüzden yarı mat vernik kullanıyorum.
Şimdi bunu kullandık, aldık, aradan 3-5 yıl geçti. Bakım yapmak gerekiyor mu?
Hiçbir şey yapmak gerekmiyor.
Hiç gerekmiyor. Asın unutun orada, arada bakın, güzellikleri görün.
Hiç. Evet, az. Arada şöyle tozunu fırçayla alabilirler. O kadar.
Yani tabii, tabii. O kısmı hanımlar zaten çok iyi bilirler.
<laughs> Onun dışında, evet. Onun dışında bir şey yok. Bu artık bizim isteğimize göre, hayal gücümüze göre nereye, hani ne yapmak, ne kadar süslemek istiyorsak. Ben böyle yeşili çok sevdiğim için her yere yeşillik yapıyorum.
Aynen. Aynen, aynen.
<laughs>
Çok hoş. Dantelleri de tabii ki böyle bir kombin yap.
Bunu annem işledi. <laughs> Annem bunu görse hiç bunu hayal edip işlememişti herhalde. <laughs> Bunu böyle odada sehpanın üzerine koyacağım diye işledi muhtemelen.
Tabii ki. Ama sandıkta kalacağına ya da çekmecede kalacağına, yıllanacağına bu şekilde duvarında olması bence anneciği, annelerimiz kullanabileceği modern tasarımlarla günümüze uyarlamışsın.
<laughs> Evet. Muhtemelen. Evet.
Gayet de güzel olmuş.
Kuzucuklarla.
Ama yapması hiç kolay değil tabii ki. Anneler de ördüklerini görmek istiyor. Görüyorsunuz bakın. Çok güzel. Bizim tereyağımız da eriyor bir taraftan. Bir taraftan taş boyamamızı yapalım. Ve Buğra'cığım, ay ellerine sağlık.
Ve bitirdim. <laughs>
Muhteşem oldu. Çok güzel bir aile. Ağaç altında bankta oturuyorlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir çerçeve bu aslında. Çerçevenin içerisinde yapılmış hoş bir, kısa sürede 10 dakikada yapılabilecek güzel bir çalışma gerçekten.
Evet.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Seni tanımak çok güzeldi.
<laughs>
Eşine de selamlar, ailene de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzel bir uğraş hanımlar. Sizler de eğer bir hobiniz yoksa aklınızda bulunsun güzel bir öneri. Kısa sürede güzel güzel çalışmalar hazırlayabilirsiniz. Hem ekonomik hem çok yorucu değil.
Evet.
Hem de hediye etmek için de bir armağan adına da güzel.
El emeği, göz nuru.
El emeği göz nuru.
Evet.
Kesinlikle öyle.
<laughs>